Bu dersimizde tecvid konularından bir başkasını, yani idgam-ı misleyn konusunu ele alacağız. İdgam misleyn, aynı harften iki tanesinin yan yana gelmesi halinde. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli ise cezimli olan birincisini ikinciye idgam etmeye idgam-ı misleyn diyoruz. Bu durumda yapılan idgam ile ikinci harf şeddeliymiş gibi okunacaktır. Örneğini görelim, birlikte okumaya çalışalım. Evet, birinci örneğimiz kul len kelimeleridir. Görüldüğü gibi kul derken kelimenin sonunda yer alan cezimli bir lam harfi var. Bundan sonra yine bir başka lam harfi de harekeli olarak gelmiştir. Bu durumda aynı harften cezimli olan birincisini ikinciye idgam ederek okumaya idgam-ı misleyn diyoruz. Böyle kelimelerin okunuşları ayrı ayrı icra edilmeyecektir. Şeddeliymiş gibi okunacaktır. Dolayısıyla bu kelimeleri kul, len şeklinde ayrı ayrı değil, kul len şeklinde şeddeliymiş gibi okumamız gerekmektedir. İkinci örneğimizde de ev verasetin kelimelerini görüyoruz. Burada da birinci vav harfi cezimli olduğu için ikinci vav harfine idgam ederek okuruz. Dolayısıyla bu kelimelerin okunuşu da ev verasetin şeklinde değil, ev verasetin şeklinde olacaktır. Bir başka örneğimiz fazrib bihi kelimeleridir. Burada da yine cezimli olan birinci ba harfi, harekeli olan ikinci ba harfine idgam edilecektir. Böylece de bu kelimeleri fazrib bihi şeklinde değil, fazrib bihi şeklinde okumalıyız.
Bu kural uygulanmakla birlikte cezimli mim harfinin ve cezimli nun harfinin kendi cinslerinden olan harfe uğramalarında önemli bir kuralımız var. Şimdi bu kuralın nasıl oluştuğunu, nasıl icra edilmesi gerektiğini hep birlikte takip edelim. Örnek kelimelerimiz ve kem min kelimeleridir. Gördüğümüz gibi burada cezimli mim harfi gelmiş, kendisinden sonra da yine harekeli bir mim harfi vardır. Burada aynı harf kendi cinsinden olan, harekeli olan harfe idgam edilerek okunacaktır. Yine bu kelimelerin okunuşu ayrı ayrı değil. Yani ve kem min şeklinde değil, birlikte idgam edilerek ve kem min şeklinde okunacaktır. Burada üzerinde durmamız gereken nokta şudur. Mim harfi idgam edildiği takdirde şeddeli gibi okunduğundan mimin şeddeli olması halinde, biraz sonra nun harfini de göreceğiz. Nun harfinin de şeddeli olması halinde bu iki harfte gunne sıfatı olduğu için gunneler mutlaka gösterilmeli, bir müddet tutularak okunmalıdır. İşte ve kem min kelimelerini ve kem min diyerek genizden ses getirmek suretiyle gunneyi icra ederek okumalıyız. Bir diğer örneğimiz min narin kelimeleridir. Burada birinci kelimenin sonunda yer alan cezimli nun, kendisinden sonra gelen harekeli nun harfine idgam edilerek okunacaktır. Bu kelimelerin okunuşu da min narin şeklinde hem idgam ile hem de gunne ile okunmalıdır. Bir üçüncü örneğimizde benzer bir okuyuşla icra edilecektir. Bu kelimelerde وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ kelimeleridir. Burada da yine cezimli mim, harekeli mim harfine idgam edilerek okunmalıdır. Dolayısıyla bu kelimeleri وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ şeklinde okumalıyız. Son anlattığım ve birlikte takip ettiğimiz üç örnekte gördüğümüz gibi şeddeli konumda gelen veya idgamdan dolayı şeddeliymiş gibi okunan mim ve nun harflerini idgam ile, yani genizden ses getirerek bir müddet de tutarak okumalıyız.